Aniden yere yığılınca hemen yanına koştum. Anne, anne diye bağırdım. Telefonumu alıp panikle ambulansı aradım. Annem nefes almıyor, lütfen yardım edin. Annenin herhangi bir hastalığı var mı? Astımı var, sürekli ilaç içmek zorunda. Operatör, hemen bir ambulans gönderiyoruz dedi. Hastanenin bekleme odasında üzgün bir şekilde beklerken bir doktor geldi. Şu an annenin durumu iyi. Ama astım ilaçlarını düzenli kullanması lazım. Son 3 gündür kullanmamış. Bunu duyunca çok şaşırdım ama ilaçlarını neden almamış ki? Doktor üzgün bir şekilde cevapladı. Üvey baban ilaçları için annene para vermemiş. Biz ona bir hafta yetecek kadar ilaç verebiliriz. Sigortası olmadığı için ilaçlarını kendi alması gerekiyor. Aşırı sinirlendim. Üvey babam Cengiz cimri biriydi ama annemin sağlığını tehlikeye atacak kadar cimri olduğunu bilmiyordum. Ertesi gün okuldan gelince mutfağa girdiğimde annemin yemek yaptığını gördüm.
En iyi besteler.
Üvey babam masaya oturmuş saatine bakarak sabırsız bir şekilde bekliyordu. Anne, dün çok kötü bir kriz geçirdin, dinlenmen lazım dedim üzgün bir sesle. Cengiz gözlerini çevirdi. Eğer dinlenirse yemeği kim pişirecek? Sen kendi adına konuş. <gasps> Cengiz sinir oldu. Sen ilaç parası vermediğin için annem senin yüzünden az kalsın ölecekti. Cengiz kızgınlıkla baktı. Belki de okula çalışmaya başlamalısın. Böylece annenin ilaçlarını alabilirsin. Annemin gözleri doldu. Bense hem üzgündüm hem de sinirli. Cengiz'e asla güvenilmeyeceğini daha iyi anladım. O gece kafamı toparlamak için köpeğim Rex'i yürüyüşe çıkardım. Annem için ne yapabileceğimi düşünüyordum. Parka geldik. Rex'in küçük topunu fırlattım. O da heyecanla peşinden koştu. Bir dakika geçmesine rağmen dönmeyince endişelendim. Rex, Rex! Ağaçların arasında onu aradım. O sırada çalıların arkasında bir şey. Bir çanta. Rex ağzına topla geri gelip topu yere bıraktı. Ben uzanıp çantayı aldım. Rex bu ne ki böyle diye mırıldandım. Çantanın fermuarını açtım. O da ne? Çanta binlerce dolar parayla doluydu. Aman tanrım, amma çok para var. Bunları söylerken kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. O an ne yapacağıma karar verdim. Bu parayı polise götürmem lazım diye mırıldandım. Rex'i eve bırakacaktım ve sonra da doğruca karakola gidecektim. Polisler bu paranın kime ait olduğunu bulabilirlerdi. Eve gittiğimde Cengiz'in bakışları direkt çantaya takıldı. O da ne diye homurdandı. Bu para dolu çantayı parkta buldum, hemen polise götüreceğim derken sesime kararlı bir hava vermeye çalıştım.
Üvey babam bunu duyunca tehditkar bir şekilde yüzüne yürüdü. Bunu bana verdi Ceren, bu para çok işimize yarar. Hem annen de artık ilaçlarını rahatlıkla alabilir. Bu bizim paramız değil. Doğru olanı yapmalıyız dedim ve çantayı kendime yakınlaştırdım. O sırada annem odaya geldi ve konuşmanın sonunu yakaladı. Ceren haklı, para bizim değil dedi net bir ifadeyle. Cengiz duraksadı. Sonra nedense ısrar etmeyi kesti. Tamam ama saat geç oldu, çantayı polise sabah götürürüz derken sesi fazlasıyla isteksizdi. Çantayı odama götürürken hala şaşkındım. Bir insan başkasına ait parayı nasıl harcayabilir? Bu da hırsızlıktan farklı değildi ki dedim kendi kendime. Yarın uzun bir gün olacaktı. Sabah parayı polis karakoluna götürüp teslim edecektim. Okuldan sonra ise bulaşıkçıyı arayan bir lokantaya iş görüşmesine gidecektim. Kafamda bunlar dolanırken yatağa uzandım. Doğru olanı yaptığım için huzurluydum. Kısa sürede uykuya daldım. Sabah saatin alarmının rahatsız edici sesiyle uyandım. Gözlerimi ovuşturarak banyoya gitmek üzere elimi kapının koluna attığımda garip bir şey oldu. Kapı açılmadı. Kapının kolunu birkaç kez daha zorlasam da işe yaramadı. Kesinlikle kilitliydi. Tabii panik oldum. Hemen masanın üstüne koyduğum para çantasını kontrol ettim. Maalesef yoktu. Hayır hayır diye mırıldandım. Alan üvey babamdan başkası olamazdı. Kapıyı yumruklayarak bağırdım. Cengiz, kapıyı aç. O para senin değil. Bu yaptığın aptalca. Hiçbir şey olmadı. Anne lütfen kapıyı aç diye bağırdım ama yine cevap veren olmadı. İçime bir şüphe düştü. Cengiz annemi kandırmış mıydı? Hayır, bu mümkün değildi. Birden telefonum aklıma geldi. Etrafıma bakındım ama yoktu. Belli ki üvey babam onu da almıştı. Endişeli bir halde saatlerce bekledim. Derken ayak sesleri duydum. Kapı açılınca annemi gördüm. Yorgun olsa da beni hemen sıkı sıkı kucakladı. Parayı üvey baban almış dedi titreyen bir sesle. Sonra elindeki notu bana verdi. Beni uyku ilacıyla uyutmuş. Notu okudum. Parayı alıyorum. Beni aramayın veya polise gitmeyin yoksa pişman olursunuz. Gözyaşları annemin yanaklarından süzüldü. Bense dona kalmıştım. Cengiz bunu nasıl yapabilmişti? Her şeye rağmen hayat devam ediyordu. Annem ilaçları bitmek üzere olduğu için paraya ihtiyacımız vardı. Gittiğim iş görüşmesinden sonra bir lokantada bulaşıkçı olarak işe başladım. Bir sonraki gece tuhaf bir şey oldu. Cengiz kapıda belirdi, bir şeyden korktuğu belliydi. Paralar sahteymiş diye hırlayarak üstüme yürüdü. Az kalsın sahtecilikten polise vereceklerdi. Son anda kaçtım ve bu senin suçun diyerek parmağını bana salladı. Bunu duyan annem koltuktan öfkeyle fırladı.
Hangi yüzle bu eve gelebiliyorsun? Bu benim evim ve gidecek biri varsa o da sizsiniz diyerek Cengiz bize pis bir bakış attı. Ertesi gün işe giderken yolda beni şok eden bir şey gördüm. Şehirdeki tüm reklam panolarında benim ve Cengiz'in fotoğrafı vardı. Benim fotoğrafımın altında iyi insan, Cengiz'in fotoğrafının altındaysa kötü insan yazıyordu. Ve billboard'un altında da bu akşamı bekleyin diye yazmışlardı. İş yerindekiler doğal olarak reklam panoları ile ilgili beni soru yağmuruna tuttular. Açıkçası hiçbir fikrim yok dedim. Onlar gibi ben de akşam ne olacağını çok merak ediyordum. Eve gittiğimde herkes çok gergindi. Cengiz de reklam panolarını görmüştü ve resmen titriyordu. Aklıma sosyal medyaya bakmak geldi ve orada neler olduğuna dair bir bilgi bulabilirdim. Sosyal medyadan Sen olsan ne yapardın adında bir televizyon programına çıkacağımızı öğrendim. Programı seyretmek için ekran başına geçtik. Program sunucusu para dolu çantanın sosyal bir deney olduğunu söyledi. Bulan kişi sahibini mi arayacaktı yoksa kendine mi saklayacaktı? Çantanın içine gizli bir kamera ve mikrofon yerleştirmişlerdi. Program Cengiz çantayı odamdan alıp evden çıktıktan sonra daha ilginç bir hal aldı. Programın kameramanları uzaktan gizlice onu takip etmişlerdi. Cengiz önce lüks bir restorana gidip yemek yemiş, sonra da bir mağazadan marka kıyafetler almıştı. Ancak bir saatçiden çok pahalı bir saat alırken mağaza çalışanları verdiği paranın sahte olduğunu anlamıştı. Tezgahlar tam polisi ararken Cengiz panikle çantayı bırakıp kaçmıştı. Annem ve ben Cengiz'in başına gelenleri seyrederken kahkahalarla güldük. Cengiz de yaptıklarını herkes öğrendiği için programı dehşete kapılmış bir şekilde izliyordu. Üçümüz oturmuş bu harika televizyon programını izlerken aniden kapı çaldı. Cengiz'in yüzü tabii bembeyaz oldu. Kesin polistir. Ceren sakın kapıyı açma. Ona aldırmadan gülerek gidip kapıyı açtım. Arkamda annem, onun yanında da korkulu gözlerle Cengiz vardı. Ama gelen polis değildi. Sen olsan ne yapardın programının yapımcısı olduğunu. Elinde parkta bulduğum çantanın aynısını tutuyordu ama bu kez içi gerçek parayla doluydu. Yapımcı gülümseyerek çantayı bana verdi. Doğru olanı yaptığın için teşekkür ederim dedi. Sonra Cengiz'e bakarak devam etti. Umarım üvey baban da gereken dersi almıştır. Ardından dönüp gitti. Yapımcı gider gitmez Cengiz sinir olmuş gözlerle bana baktı. O paranın yarısı benim, hatta hepsi benim, ver onu bana. Bu para annemin ilaçları için diyerek çantayı ondan uzaklaştırdı. Annem sert bir şekilde Cengiz'in karşısına geçti.
Hiç utanmıyor musun? Senin gibi biriyle evli kalamam. Yarın boşanma davası açacağım. Şimdi bu evden defol. Cengiz bir anda kedi gibi oldu. Gecenin bu saatinde nereye gidebilirim ki? Ona nedense acımıştım. Para dolu çantadan 100 dolar alıp ona uzattım. Bu parayla otelde kalabilirsin dedim. Cengiz parayı alıp cebine koydu. Sonra da tek bir kelime dahi etmeden evden çıkıp gitti. Cengiz gittikten sonra oturup çantadaki paraları saydım. Tam 499.900 dolar vardı. Bu kadarı tabii annemin ilaç masraflarına uzun yıllar yeterdi. O günden sonra hayat normale döndü. Ben de okuluma devam ettim. Cengiz'i bir daha görmedik. Böylece hayatımızda çok daha güzel günler göreceğimiz yeni bir dönem başladı.